Evet. Bir ayarını çekelim, ayarlayalım. Bakacağız bakalım. Halledeceğiz bir. Ee, evet. Çok önemli şu an. Bir dakika, ne oluyor? E, mesaj gelip gelip duruyor, bir dakika. Şaka gibi. Ekranı ben böyle bir yan çevirsem nasıl olacak? Tamam. Oldu gibi, bilmiyorum. Benim için biraz iyi oldu gibi ya. Ha, yok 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 yok. Dikey daha güzel. Dikey daha güzel, boş ver. Evet paşam. Ben bir şey yapacağım agam. Ben bir kulaklığı alacağım. Kulaklıkta en azından bir ses nasıl alıyoruz? Onu bir deneyelim burada. Olsun. Olduğu kadar, yapacak bir şey yok. Evet. Evet. Cızırtı var gibi sanki ama ben bilmiyorum ya. Olduğu kadar. Ya ne yapak yani? Olmuyorsa. <clears throat> Ah paşam ah.
En azından arkadan gelen seslere bir bakıyoruz ya. Ama bu kamera biraz şey gibi geldi bana ya. Biraz ters geldi. <clears throat> Bir internetle problem var, var ya, bilmiyorum hani internetimde mi problem var. Büyük ihtimal bende problem yoktur ya. Bir bakacağız, halledeceğiz ya. Bunu da çözeceğiz. Deneme yayını dayısı ya. İşe bak. Bakacağız, halledeceğiz şurayı. Deneyelim ya. Bir bakalım ne yapalım ne bir şey. Bilmiyorum, bakalım ya. Toplam kaç dakika oldu me- e, merak ediyorum ben şuna bir bakayım mı? beş dakika fazla bile.
Ay, ay. Ya TikTok'tan kesitleri buraya katacağız, atacağız. Ee, TikTok canlı yayın kesitleri. Şöyle efendime söyleyeyim. Kazandığımız ya da kaybettiğimiz güzel P K'lar. Ve benzeri şeyler işte. Ya burada olacağız yine. Bu sefer yayın e, gün burada ya da e, bir gün TikTok, bir gün YouTube, bir gün iki gün YouTube. Ya öyle yapacağız büyük ihtimal. Bakalım bir e, platform dedim. Bir şey yerine otursun, bir ay yerine otursun. Bir şey yerine otursun, bir ay yerine otursun. Ray yerine oturduktan sonra da gerisi gelecek zaten. Bir gecikme var. Ben bunu ayarlayayım ya. Bir ayarlayayım, ayarlayayım yine. Şaka gibi gecikme. Bir de donma var sanırsam. Olsun olduğu kadar. Yapacak bir şey var mı? Yok. Geldim hemen bro. Sen getir. Video paylaşacağımızdan dolayı burayı fazla aktif kullanmam büyük ihtimal. Kullanırız ama o kadar aktif kullanmayız. Neyse agam, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.